Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi, siz nasılsınız?
Hazır mısınız?
Hazırım.
Takipçilerimden gelen soruları insanlara soruyorum da. Benim serim vardı öyle. Sevgilinizle yaptığınız en son şey nedir?
En son sinemaya gitmiştim sanırım. Spider-Man filmine. Yeni çıkan Spider-Man filmine gitmiştim. Ondan sonra zaten ayrıldık.
Teşekkür ederim. Var mı başka bir şey söylemek istediğiniz? Sağ olun. Merhaba abi.
Merhaba kardeşim.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Takipçilerimden gelen soruları insanlara soruyorum da benim serim vardı. Sevgilinle yaptığın en son şey nedir?
Sevgilimle yaptığım en son şey sinemaya gitmek kardeşim.
Teşekkür ederim. Var mı başka bir şey söylemek istediğiniz? Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız beyefendi?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hazır mısınız?
Hazırım.
Takipçilerimden gelen soruları insanlara soruyorum. Serim var da benim YouTube'da.
Evet.
Hazır mısınız? O zaman soruyorum.
Tabii ki de.
Sevgilinizle yaptığınız en son şey nedir?
Sevgilimle en son şey yaptığım şey kafede sarılmaktı. Bir de ayıp olmasın bir öpüşmek vardı efendim.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Var mı başka bir şey söylemek istediğiniz?
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz abi.
Takipçilerimden gelen soruları insanlara soruyorum da. Sevgilinizle yaptığınız en son şey nedir?
Arkadaşım biraz akli dengesi bozuk. <laughs> Takipçiler duymasın Allah belanı versin. Bana sor abi.
Takipçilerimden gelen soruları insanlara soruyordum da. Sevgilinizle yaptığınız en son şey nedir?
Sevgilimle en son bir tane parka gitmiştim. Küçük kardeşi vardı, onu götürdük. Yani pek de bir şey yapmamıştım.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli vaktinizi ayırdığınız için sağ olun.
Rica ederim.